Arkadaşlar, şimdi bu konuya başlarken bana tam güveninizi istiyorum sizden. Arkanıza yaslanıyorsunuz ve bu formülleri dışarıdan çok kafa karıştırıcı gözüken ama aslında Economic Order Quantity kadar kolay olan konuyu beraber önümüzdeki iki videoda bitiriyoruz. Merak etmeyin, dediğim gibi inanılmaz derecede kolay bir konu aslında. Çünkü Economic Order Quantity'yi anladıysanız aslında burayı da anladınız. Birebir aynı sistem, sadece ufak bir farklılık var arada. O zaman gelin beraber arkadaşlar bunun temellerine bir inelim şu anda. Bir sonraki videoda da formülleri vereceğim. Ondan sonra zaten bir işimiz kalmayacak. Şimdi Lot Size Reorder Point System yani QR sistemini anlamak için arkadaşlar önce Economic Order Quantity'yi hatırlamamız lazım. Ne yapıyorduk aslında burada? Bir Infinite Planning Horizon'ımız vardı. Yani sanki buradaki şirket sonsuza kadar devam ediyor diyorduk. Ve demand'imiz known and constant'tı. Yani bizim lambdalık bir rate'imiz vardı. Mesela lambda eşittir 10.000 units per year diyelim. Böyle bir lambda değeri veriyordu bize ve biz de diyorduk ki aa tamam, senede 10.000 demand var ve sadece senede 10.000 demand değil. Hatta bunu 12 yapacağım bakın. Çünkü önemli bir şey anlatmak istiyorum burada. Senede 12.000 demand'im yok. Aslında her ayda da 1000 demand'im var. Yani buradaki demand değerimiz bizim aydan aya göre aynı kalıyor. Yani sabit bir demand sistemimiz var. Ondan dolayı siz bir sene boyunca gelen müşterilerin grafiğini çizmeye kalktığınız zaman aslında EOQ'da şöyle bir grafik görüyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Yani birinci ayın sonunda eğer 1200 tane müşteri geldiyse ikinci ayın sonunda 2400 tane müşteri geliyor. Hatta 1000 buradaki örneğe göre. Burada 2000 ve 12. ayın sonunda da 12.000 tane müşteri geldiğini düşünüyoruz. Economic Order Quantity'nin çalışma sebeplerinden en önemlisi bu zaten. Sonra diyorduk ki no lead time. Yani biz order'ı verdiğimiz anda parmağımızı şıklattığımız gibi order hemen elimizde. Ondan dolayı biz inventory'ye baktığımız zaman sıfır değerini gördüğümüz anda order veriyorduk. Çünkü zaten arkadaşlar buradaki siparişimiz direkt elimize ulaşıyor. Yani şöyle bir grafiğini çizmeye kalkarsak mesela add page diyelim. Şu şekilde bir grafik çıkıyordu ortaya. Bakın, inventory'nin grafiğini çiziyorum zamana bağlı olarak. T diyelim. Buraya da H ya da I da diyebilirsiniz. Fark etmez. İkisi de kullanılıyor. Şöyle bir değerden başlıyorum. Atıyorum inventory'mde bu kadarlık bir değer var. H max ya da I max olsun burası. Buradan başlıyorum. Sıfıra düştüğü anda order'ımı veriyorum ve tekrar bu noktaya çıkıyorum. Çünkü aynı anda direkt order'ımı verdiğim gibi bütün order'ım elime ulaşıyordu. Sonra tekrar buraya iniyordum. Sonra tekrar buraya çıkıyordum. İşte tam olarak buradaki değeri belirlemeye çalışıyorduk. Bu değerin de Q star olduğunu söylemiştik. Order quantity'nin optimal değeri. Hatta formülde neydi? Yazalım onu da. 2K lambda bölü H. Peki daha başka ne gibi assumption'larım vardı burada? Shortages are not permitted. Yani hiçbir şekilde ben hiçbir müşteriyi geri çevirdiğimi düşünmüyorum. Zaten bu düzen içerisinde nasıl geri çevirebilirim ki? Yani düşünsenize, siz demand'in tamamen düzgün olduğunu biliyorsanız, senede 12.000 demand varsa bunun 1000 tanesi ilk ay, 1000 tanesi ikinci ay, 1000 tanesi üçüncü ay diyebiliyorsanız o zaman zaten öyle bir sistem belirlersiniz ki hiçbir şekilde müşterileri geri çevirmezsiniz. Doğal olarak bir Penalty cost'umuz tarzında bir şeyimiz yoktu arkadaşlar. Bunun yerine 3 tane cost'umuz vardı. Ordering cost, variable cost ve inventory cost. Yani her bir order vermenin cost'u, toplamda aldığımız malın cost'u ve aynı zamanda inventory cost'umuz. Ki bunları da hesaplama yöntemlerimiz çok basitti. Toplamdaki ordering cost'umuz nedir aslında? Her bir order'a K kadar miktar ödüyorsam burada kaç tane cycle olduğuna bakarım. Number of cycles'da K'yı çarpar, ordering cost'umu bulurum ki bu K lambda bölü Q'ydu hatırlarsanız. Sonra variable cost geliyordu ki en kolayı buydu zaten. Bir tane malı order etmenin cost'u C ise eğer, ki bunu C ile gösteriyorduk çünkü H dediğimiz aslında I çarpı C, yani interest rate çarpı neyimiz oluyordu arkadaşlar? Bir tane malı order etme cost'umuz. C çarpı diyorum. Senede ben lambda kadar mal söyleyeceğim. C lambda. Artı bir de inventory cost'umuz vardı. Bu da ortalama inventory ile neyin çarpımıydı? Inventory cost'un. Inventory cost'un H olduğunu düşünüyorsam ortalama inventory bakın her bir noktada ya Q ya 0 ya da arasında sabit bir değer. Yani burada lineer bir şekilde azalıyor. Doğal olarak şuranın ortalamasının Q bölü 2 olduğu belli. Her bir cycle'da Q bölü 2 ise o zaman ortalama inventory'm de Q bölü 2'dir. İşte bu total cost fonksiyonunda ben Q'ya göre türev alıp sıfıra eşitlersem tam olarak bu formül ortaya çıkıyordu. Bakın size 2 dakikada aslında bir EOQ özeti geçmiş oldu. Peki niye yapıyorum bunu? Arkadaşlar burası çok benzer bir sistem çünkü. Bakın şimdi EOQ'nun açıklarına bir bakalım sizinle. Birincisi, demand hayatta hiçbir zaman known and constant olamaz. Yani sadece bir bilgisayar ortamında belki bilgisayarın yaptığı bir task'la alakalı bir demand vesaire known and constant olabilir. Yani bu hiç gerçekçi değil arkadaşlar. Siz tabii ki kaç tane müşterinin geleceğini bilemezsiniz. Hayır, bilseniz bile ortalama müşteri sayısını bu constant olmaz. Yani düşünsenize, böyle bir durum var mı? Bana 12.000 tane müşteri geliyor senede. Her ay kesinlikle 1000 tanesi geliyor bunların. Senin hiçbir seasonality'in yok mu? Senin hiçbir trend değerin yok mu? Yani gelen müşteriler akrabalarına söylemiyor mu mesela git buraya, ben buradan memnun kaldım? Veya atıyorum senin işinde yaz, kış bunların hiçbir önemi yok mu? Bu hiç gerçekçi bir sistem değil. Bunun yerine demand'in random olduğu ama constant olduğu bir durumu tercih edeceğim. Yani demand'in random ve constant olması ne demek arkadaşlar? Aslında demand yine düzgün bir şekilde dağılıyor ama bu sefer random dağılıyor. Yani burada aslında daha düzgün kelime stationary olabilir arkadaşlar. Hatta kitabınızda da bu şekilde geçiyor direkt. Stationary diye geçiyor. Demand'imiz random ve stationary diyor. Neden stationary diyorum? Yani stationary'den kastım ne aslında? Demand'imiz evet random dağılıyor. Yani ben herhangi bir anda ne kadarlık bir demand olacağını bilemiyorum ama ortalama değerini biliyorum. Yani bana bir aralık verdiğinde, mesela bir senelik bir aralık verdiğinde ben yine bunu söyleyebiliyorum. Lambda eşittir 12.000 units per year diyebiliyorum ve bu aşağı yukarı tutan bir değer. Yani bu senenin ortalamasıyla bir sonraki senenin ortalaması, ondan sonraki senenin ortalaması vesaire hep aynı ilerliyor. Fakat sene içerisindeki dağılımın aynı ilerlemediğini düşünüyorum. Yani Ocak ayındaki demand ile Şubat ayındaki ya da Mart ayındaki demand farklı olabiliyor veya her günkü demand. Yani demand bu sefer bu şekilde ilerlemiyor da benim daha doğrusu inventory'm belki biraz dalgalı ilerliyor. Ha, ben soruyu çözerken yine aslında ortalama değerler üzerinden hesap yapacağım için şuna çok benzer bir grafik koyacağız ortaya. Göreceksiniz sizler de bir sonraki videoda. Şimdi arkadaşlar, reorder point'teki başka farklılıklar nedir acaba? Lot size reorder point sistemdeki. Constant lead time diyor. Yani bu sefer daha gerçekçi bir hale getirmek için EOQ'yu no lead time demiyorum da gerçekten benim order'ımın bir lead time var. Yani ben mesela bir order veriyorsam bunu tau ile göstereceğiz. Eğer tau'um da 8 haftaysa o zaman ben şunu söyleyeceğim. Ben bu dakika order veriyorsam bu order'ın benim elime geçmesi 2 ay. O zaman git hesaplarını ona göre yap. Yani artık tam olarak sıfır noktasında order vermezsiniz mesela. Bunun yerine hangi noktada verirsiniz arkadaşlar? Belki biraz daha gerideki bir R noktasında verebilirsiniz. İşte tam olarak reorder point, reorder level dediğimizde bu. Aslında EOQ'nun içerisinde zaten bunu gördük. EOQ'ya lead time eklediğimiz zaman bir R değeri, reorder point değeri bulabiliyorduk ki tam olarak bu zaten. Yani reorder point'in tanımı değişmedi. Birebir aynı. Shortages are allowed demiş. Arkadaşlar, bu sefer demand'imiz random olduğu için aralarda tabii ki benim beklediğimden fazla demand'ler gelecek bazı cycle'larda. Bu durumda da shortage'ları kesinlikle hesaba katmalıyım. Öbür türlü ne olurdu zaten? Benim bütün çözümüm infeasible olurdu. Yani düşünsenize, siz bütün hesabınızı senelik 12.000 tane unit'e göre yaptınız. Tamam, 12.000 tane unit, belki bunu 5 cycle'da hallettiniz. Yani cycle başına 2400. Ama bir tane cycle'da 2403 geldi. Bir tane cycle'da 2397 geldi. Yani ortalama yine 12.000'i buldunuz ama bazı cycle'larda biraz fazla, bazı cycle'larda biraz az gelebilir. Bunu göze almak zorundasınız. O yüzden shortage'ları hesaba katacağız. Ki zaten formüllerinde karmaşık olmasının tek sebebi burası. Bununla beraber de aslında zaten son maddemizi de görmüş olduk. Yani yine bizim o klasik 3 tane cost'umuz var EOQ'da bulunan. Bunların üzerine bir de penalty cost ekleniyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi ben bu videoda hiçbir şey öğrenmediğimi hissediyorum. Katılıyorum da. Bu video aslında bir girizgah. Bu video sadece economic order quantity'nin hangi eksiklerine fokuslanacağız. Bunları ne gibi bir anlayışla çözmeye çalışacağız? Bunu göstermek için arkadaşlar buraya koyduğum bir videoydu. Şimdi sıradaki videoda artık QR sisteminin, yani Lot Size Reorder Point sisteminin gerçekten derinine ineceğiz. Grafiğini çizeceğiz, costlarını hesaplayacağız ve bunun üzerinden de optimal solution'ı nasıl bulacağımızı göreceğiz.